Evet, sigara gözüküyor ama ne yapayım, içiyorum. Canlar, hediye atın bana. Hediye yayınıdır bu. Bu bir hediye yayınıdır. Hediye ve sohbet. Lütfen bana güzel hediyeler atın ve beni mutlu edin. Yapabilirsin yaş tahminim. Teşekkür ederim. Allah merhamet üzerine olsun. Çok teşekkür ederim. Enerji. Yok kanka, 22 yaşındayım da. 18 duruyorsam çok iyi ama. Çıtırmışım. Yok, söylemeyeceğim bir daha. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Teşekkür ederim. Aşkolar. Niye yayınımda kimse bana destek olmuyor? Ananınki sarkmış Özgür. Anan var ya anan. Git ananın aç bak, sarkmıştır. Teşekkür ederim Gökhan. Gökhan Can, teşekkürler. Yok bebek sarısı. Gökhan Can, teşekkür ederim. Yayını alır mısın? Hayır. Teşekkür ederim. Günaydın. Verdim maalesef. Yayın aydınlan. Teşekkür ederim Sarı Papatya'yım ben. Fatih, teşekkür ederim. Fatih Yüksel. Arkadaşlar, VR gözlüğü istiyorum ya. Çok bir şey istemiyorum. 50 kalp atın, güzel hediyeler atın bana. Çiçekten taç atın. Selam.
Burak görevini hakkıyla yapıyorsun aşko. Teşekkür ederim. Kaynak değil saçlarım. Dönmem yok. Evet. Helal sana dön. Ekran kaydı açık mı? Bak yine ekran kaydı açık mı? Kim yazdı bunu? Mesut. Mesut hep aynı şeyi soruyorsun. Hiçbir şey atmıyorsun Mesut. Mesut boş adamsın ha. At bir şey işte. Atıyorsan at, atmıyorsan yazma. Mesut bu ne? Sincap nedir Mesut? Ben de dedim aslan falan atacaksın herhalde. Ya da güzel bir şey atacaksın. Ne oldu beğenemedim. Beğenemedim kanka. Bir de ekran kaydı açık mı diye soruyorsun. Bana ne hediyeler geldi aşk o ekran kaydı almamışım. Bunu mu alacağım? Değil mi Burak? Güldüm valla ben de güldüm. <laughs> Aynen, aynen öyle valla. Atan adam atar gider yani. Evlenemem. Maalesef. Teşekkür ederim. Aa. Bahtiyar teşekkürler. Arkadaşlar bir gül atıyorsunuz. Bir gül ne ya? Yani hediye küçümsediğimden değil de. Vere gözlüğü benim şeyim, hedefim. 4 tane alayım, kapatayım yayınımı. İşim gücüm var benim de. Para kazanmıyorum ben buradan. Gelirim bu değil yani.